Kankilerim günaydın, hazırlanıyoruz. Bakalım balık çıkacak mı?
Ona rağmen baksana bak bak bak.
Abo suya bak suya. İnanılmaz arkadaşlar. Şuna bakın. Dayı düştü ya vallahi, Allah'tan bir şey olmadı. Abo. Abi dalgalara bakın, inanılmaz dalga çıktı. Deniz patladı, böyle bir şey yok ya. <laughs> Gel gel.
Dur geldi geldi büyük geldi.
Gel.
En büyük geldi büyük geldi.
Abo. Lan bu nasıl bir yer ya? Huh. Telefon gitti. İyiyim de telefon gitti ya. Çantada telefon var. İnşallah ıslanmamıştır.
Dalga geldiğinde sabit dur. Sabit dur. Abi ben olsam otururum ama bir saat beklerim yani. Ay yok yeter ki hayır.
Gördüğünüz gibi balık avında ne yaşıyorsam en doğal şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Böyle patlak havalarda büyük kofanalar olabiliyor ama maalesef vuruş dahi alamadım. Birkaç saat açık yapabildim sadece. Avı sonlandırmak zorunda kaldık. Hem su yüksek hem dalgalar büyük, çok tehlikeliydi. Hatta dönerken dalgadan dolayı suya düştüm. Telefonum falan ıslandı. Allah'tan bir şey olmadı. Birkaç gün sonra tekrardan balığa gittim. Devamındaki video sizlerle.
Başlıyoruz. Ah, buradan nasıl geçeceğiz ya? Oo, bura bayağı derin. Selamünaleyküm dayı. <laughs> Geldim kanka, anca yol uzun biliyorsun. Tuttunuz mu? Vallahi. Kardeşim bağır, herkes gelsin, tekneciler duysun. <laughs> Vallahi. Küçük diyorlar ama. Bana haber geldi küçük diye. Vallahi. Gelip bakıyorum kardeşim. Şu kepçeyi şuraya bir sokmam lazım.
Zor çektim lan.
Bakayım. İyi lan kanka. Lan vallahi büyütürüm onu ben kamerada.
üç yüz gram.
<laughs> Olsun şükür şükür. Hiç olmaya da bilirdi yani. Şunu bir yere sokmam lazım da.
Oo Hasan abi kolay gelsin. Hoş bulduk. İyiyim abicim, sen nasıl iyi misin? Var mı bir şeyler? İyi ya şükür. Hiç yoktan iyidir. Kankilerim popper'la başlayacağım. Fantaziye gerek yok. Sol taraf ikinci kez aldı. Çok ilginç. Oo. Abi kardeş denizde balık bırakmadım maşallah. <laughs> Hadi lan helal. Kırmızı kafa kaşıkla devam edeceğim. Kaşığa tepki veriyor balık şu an. O yüzden hiç fantaziye gerek yok. Popper falan atmayacağım bir süre. Kaşığa geçtim. Sendekinden de var da kancasını değiştirmemişim. Çantamda kaldı. Şimdi gidip alacağım ondan. Kırmızı kafa atıyorum.
Her türlü alır.
Bence de ya. Minik popper'a geçeceğim. Minik popper. Allah Allah. Lan ne zarganaymış bu ya. Millet zarganayı cayır cayır topluyor. Anlamadım gitti. Ama küçük ha. Vurdu mu?
Oo bak bir tane daha oldu.
El yapımı sahte deneyeceğim. Yok ha biliyor musun? Yani
Adamların sadece çok fazla balık var o bölgede. Onu çekiyorlar yani.
aynen.
Artık şey yapmıyorlar.
Doğru. Ama ben de işte hani insanların eleştirisini merak ediyorum. Çünkü siz tüketiyorsunuz, anladın mı? Ben göremeyebilirim onları. O yüzden herkese soruyorum. Daha iyi nasıl yapabilirim diye. Serhan kankim şimdi aldı bir tane. Güzel. Bayağı profesyonelleştin kardeşim. Direkt basket atıyorsun. Aha! Kral! Gelin mi yardıma? Ha? Yapma be. Olsun olsun. Hareket bereket var. Devam. Ne yapacağımı şaşırdım. Kamerayı mı kapatayım? Kepçeyi mi alayım? At çek devam mı edeyim? Beynim yandı ha.
Sen devam et.
Mavi ekran hatası verdim.
Ben kepçelerim, sen devam et.
Yo yardım ederim kanka, ayıp ediyorsun.
Şey var ya burada, direkt alırım hemen.
Ben video çekelim kanka. Kamera karşısına çıkmayı sever misin?
Ne yapacağız?
Böyle güzel bir soru. <laughs> Sertan kardeşim çay yapmış, evden getirdi. Kendisine teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
beş dakika mola verdik. Balık var ama çok seyrek. Yani hiç durma atmanız lazım. Bir de balık çok küçük. Pes etmeye devam edeceğiz akşama kadar. Mola verecek misin akşama kadar yoksa burada mısın?
Yok ben kaçarım bugün.
Vallahi niye?
Biraz biraz nargile içmem lazım.
Vallahi ya içme ya, ne olacak? Nargile çok zararlı.
Hava çok soğuk.
Evet ama böyle ya, böyle havada oluyor balık.
Gerçekten çok soğuk.
Bu kadar. <laughs> Şey gelir Sertan gelir. Böyle atıyorum ben zaten. Ciddi misin? Güzel.
Aha aldı.
Uf. Vallahi aldı. Gene mi zarganı? Ha. Kaşık mı?
Peşoka.
Aman abi. Helal. Lan yalnız balık var ya, aşırı lezzetli değil mi? Yediniz mi?
Ben daha yiyemedim. Yarın yiyeceğim işte. Ezgi gelsin bir üç tane daha tutarsam.
Kan kaşıkla almış abi.
Abi.
Aşırı lezzetli yalnız balık. Ya da annem çok güzel yapıyor, bilmiyorum. Muhittin abi aldı.
Çok amına kodum zaten.
Bak aynı renge vuruyor ha, görüyor musun? Lan diyorum sana. Aşırı ilginç değil mi ya? Tebrikler abi. Sonunda. Aynen, önce balığı çıkart, tören hazırlıyoruz. Sonunda. Vallahi tebrik ediyorum. Hadi abi yaparsın, güzel almış. Helal.
Tebrikler.
Abi kardeş balığı bitirdiniz. Hiç sesiniz de çıkmıyor. Bir baktım gitmiş balığı toplamış gelmiş. <laughs> Helal. Mavi rengi vuruyor garip bir şekilde, o yüzden mavi renkli bir şansım deneyeceğim. Aha sağ taraf yine aldı Ercan. Aha. Lan oğlum nerede lan? Bize niye gelmiyor lan balıklar?
Şöyle bir bu tarafa doğru atayım.
At at. Bak benim su üstünü gör de. Kaçırdı. Yok. Lan yok lan, şey almış.
Sercan aldı lan, Serhan aldı.
Serhan almış, sesi çıkmıyor ha Serhan'ın. Serhan kardeşim sesi çıkmıyor ha. Bana hepsi sen mi yiyeceksin? <laughs> Maşallah maşallah. Kaşıkla almış. Balık küçük ama ya.
Ne?
Balık çok küçük.
Ne güzel, daha lezzetli olur.
Ya evet, belki bizim sahte o yüzden vurmuyor bu arada. Ya ben bir de küçük kaşık alacağım. He? Vallahi. Hemen gelip o merayı patlatmalıyım. Papara vurmuyor ama mesela. Niye bilmiyorum.
Aldım.
Aha vallahi aldı. Takıldı mı, aldın mı? Kanka dur geliyorum.
Takıldı lan. Yok lan, almışsın onu.
Oğlum karar ver, aldın mı takıldı mı?
Oğlum.
Kalaman mı açık? Takıldı kan.
Allah Allah, az önce vuruyordu.
Ya Alican yine beni güldürdün ya.
Lan bir şey diyeyim mi? Gerçekten şey yaptı ama ha.
<laughs> Zorla belki çıkar ya, belli olmaz. Senin kancaların kötü ve paslı diyor, belki çıkar. Acı ben büyük bir şey bekliyordum ama zor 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 zor. Şaşırttın beni kardeşim.
Oğlum kaya balığı lan.
Kaya balığı kanka, dur sakin ol. Kanka balık balık o. Kalaman açık, direkt aşağı aldı herhalde. Aa, sar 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 sar. Büyük mü?
Ya gene girdi ya.
İç boşluk vermem lazım ama işte neyse. Sen kamış kırılmıştı. Nasıl yaptın lan onu? Sar sar sar. Orfoz da olabilir bu. Sar sar sar.
Lan oğlum.
Gire gire çıkıyor. Girip girip geliyor.
Bak bu taraftaydı, bu tarafa geçti.
O zaman ben ne tarafa geçeyim? Çok az sağ tarafa geçebilirsin.
Hı, geldi.
Yakın ha, yakın. Yakın yakın yakın. Büyük mü?
Bilmiyorum ki.
Oo, orfoz.
Ya.
Getirsene, kamera göstereyim bir. Getirsene şöyle bir. Oğlum çok büyük boy ha. Yalnız var ya, muhteşem bir boy. Şöyle bakın.
Şu an burada kimse olmasa bunu alırdım. <laughs>
Kanka böyle bir şey yapmazsın. Sen, ben seni tanıyorum.
Kanka daha büyüğünü bıraktım yani. Biliyorlar.
Aynen. O yüzden güzelce bırak da insanlarımıza gösterelim. Örnek olsun. Bu canlı çünkü nesli tükenmek üzere.
Nasıl abi?
<laughs> Biz görmedik diyor. Yo yo yo. Bırakır şimdi. Örnek olacak çünkü Alican kardeşim. Değil mi Alican?
Bırakırım Orfoz'u, ne yapacağım zaten sevmiyoruz da.
Çok lezzetliymiş yalnız ha. H B atıyormuş.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle çok güzel bir orfoz yakaladık ama bunun nesli tükenmekte olduğu için yaşaması lazım.
Sağ ol. Ağzına mı öpeceğim mi? Ne yapacağım? <laughs> Hadi sal artık.
Hadi hoşça kal dostum.
Dur yavaş at, yavaş. Yavaş yere şey, aynen koy. Koy koy.
Ah! Çek abi çek. Çekiyorum seni. Eyvallah.
Helal.
Şimdi şöyle bak, sen almadan ben alamam. O yüzden senin alman lazım.
Önce benim almam lazım değil mi? Genelde hep öyle oluyor. Benim de kaşığım var. Bana da vurun.
Aldım.
Aha. Uf yavaş. Dur hızlı çekiyorum. Kaşıktayım ben de. Takılmasın. Çek. Bıraktı mı?
Yo gel.
Geldim. Bıraktı. Hadi devam devam. Aha. Helal abi.
Çek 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 çek. Hadi be. Olsun olsun, güzel.
Normalde bak ben de multicolor.
Hı hı.
Bunu sökerse şu anlık iş yapıyor.
Lan gizli gizli alıyor. <laughs>
Anlamadım lan aldığımı. Çok şeyde çünkü.
Ah, getir abi. Getir. Ula biraz önüm, önüm derin, önüm derin. Lan kaldırdı, ben ben düşeceğim. Ana kaçtı balık. Şaka şaka, kepçede. <laughs>
Ya en sevmediğim balık avı ha. O kadar seyrek ki tam gidip oturacağım, biri balık alıyor, atıyorsun yarım saat balık yok. Tam oturacağım.
Kanka sen otur, sen otur lan, zaten dört tane aldın. <laughs>
Aldım. <laughs> Oturamam.
Nasıl oturuyor acaba?
Ah.
Kaçırdın mı?
Oturacağım da diyor. Tam oturacağım balık alıyorlar diyor. Oturamıyorum diyor.
Zargana zargana.
Maşallah maşallah. Çok iyi abi ya.
Bugün gidip bundan sipariş veriyorum ya.
Abi inan ilginç ya. Bazen böyle yapıyor, tek renge vuruyor. Bizim kaşığın suratına bakan yok ya. <laughs> Lan biz de atıyoruz aynı kaşıktan.
Beyler ben gidiyorum.
Kanka balığını aldın, keyfin yerinde, yüzün gülüyor. Ben olsam ben de gidiyorum derdim yani.
Tek sırtım ağrıyor, orada yapacak bir şey yok.
Heybe ağırlaştı ya, o yüzdendir.
Hey, heybe, heybe de ağırlaştı. Ayakta da çok durdum. Hiç oturmadım lan.
Doğru doğru. Bu işler böyle emek işi. Kanka tamam, eline koluna sağlık, haberleşiriz.
Biz üçlü oluruz, gelmek istersen gel.
Tamam. Ee, bakalım ilerleyen zamanlarda olabilir.
Ya oturacağız yani. Maç var, maç izleriz. Yemek yeriz.
Ben maç izlemem.
Yemek yeriz.
Yemek yemem. Ben balık istiyorum diye. <laughs> Tamam kanka, haberleşiriz, öpüyorum. Şöyle zargana rengi tarzında, kolyoz rengi tarzında bir sahteye geçiyorum. Bununla deneyeceğim bakalım şansımı. Abi bir avlanıyor bak şurada. Görüyor musun? At at at. Ben de atacağım, at. Vallahi fena avlanıyor, çok güzel. Şey o yüzden. Aha, aldım. Sonunda balık aldım sabahtan akşama kadar. Vallahi abi alırsan sevinirim ya. Vallahi teşekkür ederim.
Bana doğru şey yap Emre sen.
Getirdim sana doğru abi.
Getir abi bana doğru.
Küçük zaten ya.
Allah. Helal abim. Çok teşekkür ederim vallahi, çok sağ ol. <clears throat> Sonunda çıktı ha vallahi abi, çok teşekkür ederim.
Kurtuldu.
Dur ben bir balığı iki abim getireyim, olur mu?
Al tabii al şey yapsın.
Tamam, çok sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam sen de sağ ol, rica ederim abi.
Abi vallahi çok teşekkür ederim.
Al, kafası çıkmış ha, dikkat et.
Sonunda. Ya giderse de canı sağ olsun ya. Sıkıntı değil.
Bana uzat abi, gitmesin, niye gidiyor?
Evet, gitmez gitmez.
Uzat abi bana sen. Sapını tut sen onu.
Vallahi abi çok teşekkür ederim.
Tamam abi şimdi.
Dur hatta ben direkt şöyle balığı alayım, sen iç kepçe sana lazım olur. Çekelim abi.
Yakalamışlar, bıraktın.
<laughs> Eyvallah, eksik olma.
Yıllar ediyor Allah Allah, eleştiri diyorum ya.
Ne zamandan beri takip ediyorsun abi?
Bay oldu.
Vallahi.
Hı hı.
Eksik olma abim. Merak belli etme ama ha.
Edeceğiz vallahi.
<laughs> Kameracı göstereyim. Biz yokuz.
Niye yokuz?
<laughs> Çünkü şuna aynen.
Bir saniye.
Bir dakika şöyle kendimi düzelteyim de.
Evet.
Bol şans diliyorum abi.
Bir daha. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Memnun oldum abi.
Ben teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Gördüğünüz gibi sizlere balık gösterebilmek için saatlerce sabahtan akşama kadar çek yaptım. Bir tane alabildim. Bugün biraz şanssızdım. Etrafımdaki arkadaşlar çok güzel balıklar aldılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Balık avında ne yaşıyorsam en doğal şekilde sizlere aktarıyorum dostlar. Emeğimizden dolayı lütfen videoyu beğenin ve yoruma rastgele yazın. iki bin yirmi beş yılında hedefim yüz bin aboneye ulaşabilmek. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplarım. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Vallahi bilmiyorum. Alican da orada herhalde. O da story atmış.
Alican yanında boğuluyordu.
Yanımız.
<laughs> Lan yok lan yok, ben boğuluyorum. Suya düştüm, ölüyordum.
Dalga bir vurdu, Enes aldı götürdü.
Düştüm ya çok fena bir şekilde.
GoPro'ya bir şey oldu mu?
Kanka GoPro hemen yıkadı. Hiç sıkıntı yok çok şükür. Kanka iyi ki gelmemişsin, balık yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Öğlen su düşüyor, dalgalar düzeliyor.
Siz akşam suyu da mı buradasınız?
Evet.
Kanka savaşacağız. Şimdi gidip çay may içeceğiz.
Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Öpüyorum seni, görüşürüz dayı, hadi bay bay.
Görüşürüz.
Kankalar sabah suyunda gördüğünüz gibi dalgalarla mücadele ettik, savaştık. Balık çıkmadı. Hatta atış yapamadığımız için balık çıkmadı, öyle söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok.